Hicret Vakfı bünyesindeki Arapça İslami İlimler Medresemizde, ecdadımızın usulüne uygun bir şekilde İslami ilimler eğitimi sunmaktayız. Medresemizde hafızlıklarını tamamlamış veya temel Kur'an eğitimlerini bitirmiş talebelerimize Arapça ve İslami ilimler alanında derinlemesine bir eğitim imkanı sağlıyoruz. Talebelerimiz emsile, bina, maksut, zuruf, izhar, katrunneda, Suyuti, Molla Kami gibi alet ilimleri ile fıkıh, tefsir, hadis, akaid ve tasavvuf üzerine yazılmış Arapça temel kaynaklardan dersler görmektedirler. Medresemizde eğitim gören talebelerimiz, hafızlıklarını unutmamak adına her gün Kur'an derslerini tekrar etmekte ve Arapça konuşma, mükaleme derslerini alanında uzman hocalarımızdan almaktadırlar. Bunun yanı sıra Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hazırladığı Kur'an'ı Anlama Temel Öğretim Programı'na katılarak bu konuda da sertifikalarını elde etmektedirler. Ses kabiliyeti olan öğrencilerimize makam dersleri verilmekte, bu sayede Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekilde okumaları teşvik edilmektedir. Ramazan-ı Şerif ayında ise hafız talebelerimiz bölgemizdeki camilerde mukabele okumakta ve hatimle teravih namazları kıldırarak hafızlıklarını pekiştirmektedirler. Gayemiz sadece ilimle donanmış bireyler değil, aynı zamanda milletini ve toplumunu dert edinen, vatanına hizmeti kendine vazife bilen bir nesil yetiştirmektir. Devletine, milletine ve insanlığa hizmet etmeyi şiar edinmiş, gece gündüz demeden çalışacak bir nesil hedefliyoruz. Medresemizden mezun olan talebelerimiz, Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme kadar uzanan bir silsileden icazetnamelerini almakta, hafızlık diplomalarını, resmi Arapça sertifikalarını ve okul mezuniyet belgelerini elde ederek ilmen ve manen güçlü bireyler olarak hayata atılmaktadırlar. Bu hizmetlerimizi her daim destekleyen mülki amirlerimize, vakfımız bünyesinde fedakarca çalışan isimsiz kahraman gönüllülerimize, hayırsever kardeşlerimize, bizlere güvenip evlatlarını emanet eden tüm ebeveynlerimize, özellikle bu kutlu yolda büyük emek sarf eden kıymetli hocalarımıza ve gece gündüz hayır dualarıyla bizleri destekleyen aziz halkımıza gönülden teşekkür ederiz.